Hatay Valisi Mustafa Masatlı, İskenderun'da yapımı tamamlanmak üzere olan yedi yüz elli kişilik öğrenci yurdu ve sosyal tesis projesi alanında incelemelerde bulundu. Devam eden inşaat sürecini yakından takip eden Vali Masatlı, yürütülen çalışmalar hakkında yetkililerden kapsamlı bilgiler aldı. Öğrencilerimizin barınma ihtiyaçlarını sadece karşılamakla kalmayıp aynı zamanda sosyal gelişimlerine de katkı sağlayacak şekilde planlanan bu kapsamlı proje, güvenli, konforlu, çağdaş ve sürdürülebilir yaşam alanlarıyla donatılıyor. Projede bireysel ve toplu kullanım alanları, dinlenme ve etüt salonları, yemekhane, spor alanları ve sosyal etkileşimi arttıracak pek çok donatıya yer veriliyor. Gençlerimizin sağlıklı, huzurlu ve güvenli ortamlarda eğitim hayatlarını sürdürmeleri önceliğimizdir diyen Vali Masatlı, proje tamamlandığında İskenderun'daki öğrenciler için önemli bir ihtiyacın karşılanmış olacağını vurguladı.